Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane arkadaşlar açıklama videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi yani ilk önce arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bugün arkadaşlar, yani bu akşam bir tane FIFA, FIFA Mobile arkadaşlar videosu gelecek. Miniminle beraber çektiğimiz. Arkadaşlar, sabah izleyebilirsiniz. Onu söyleyecektim. Ve arkadaşlar, hani bizim bir tane Minecraft serimiz vardı arkadaşlar. Yani bayağı bir ilerlediğimiz. Ve arkadaşlar, yani bu Minecraft serisinde arkadaşlar üzücü bir haberimiz var. Arkadaşlar, Minecraft serimiz gitti. Yani arkadaşlar nasıl yani böyle şey oldu arkadaşlar. Oturumumuz kapandı. Silindi arkadaşlar Minecraft serimiz. Yani o yüzden arkadaşlar bunu söyleyecektim ben size. Arkadaşlar, yakında bir tane Minecraft serisi daha açacağım arkadaşlar. O zaman izlemeniz için size şey yapıyorum arkadaşlar. Yani siz izleyin yani arkadaşlar. Siz izleyin diye çekiyoruz. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye.